Şimdi arkadaşlar gerçekçi olmamız lazım. Hikmet 44 yaşında. Yaşayacağını yaşadı. Zenginliği de gördü, fakirliği de gördü. Ama o hep iyi kaldı. Hem o da bizim iyi olmamızı istemez mi zaten? Servet.
Tabii ki ister. Zaten cennete gitme konusunda bir sıkıntı yaşayacağını hiç zannetmiyorum.
Çok iyi, evet.
Allah rahmet eylesin. Şu kadarcık bir kötülüğünü görmedim ha. Del Piero Hikmet ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
İşte bu. Bize arkadaşları olarak düşen en önemli görevse onun hayalindeki o çeşmeyi yaptırmak olacaktır. Üst Göztepe Çeşmesi. Del Piero Hikmet Hayratı. Ha?
Ne oluyor lan? Oldu olacak şurada helva da kavurup pişirip yiyelim yani. Hayırdır oğlum? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya?
Aşkım, şaka yapıyorlar değil mi?
Bana bakın lan. Deniyor deniyor konuşup benim asabımı bozmayın. Vallahi arkadaşlık münasebetimi keserim sizinle. Sokarım parasına puluna. Gerekirse gideceğiz, orada canımızı vereceğiz. Ama Del Piero Hikmet kardeşimizi buraya, yani ait olduğu yere, kardeşlerinin yanına getireceğiz, tamam mı? Ben şimdi bu kapıdan çıkıyorum. Benimle gelen gelir, gelmeyen burada ölür. Benim asabımı bozmayın beyler.
Adam haklı arkadaşlar. Aşkım ben de seninle geliyorum. Yürü kız.
Bak bak bak. Eylem yapıyorlar kendilerince. Servet.
Canım kocam benim. Vermeyeceğiz değil mi? Nereye?
Çişim geldi.
Ha iyi. Gel sonra geri. Çişini yap gel.
Of çok acayip çişim geldi.
Yap gel.
Ulan Hikmet. Ulan Hikmet. Ulan Hikmet.
Servet, benim alıştığım bir yaşam standartı var. Ben her şeyimi veririm ama taviz vermem. Yani bu standartımdan da taviz vermem, evin tapusunu da vermem. Bu ev çalışarak alınmaz. Anca çakallık yaparak alınır. Canım kocam benim. Yaklaş. Yaklaş.
Gömüden bu kadar altın çıktı deriz, çıkarız işin içinden. Ha?
Aa,
Adamlar yine çakarlarsa da altınları bozdurmaya gittiğimiz kuyumcu bizi kazıklamış deriz.
kuyumcu diyorsun.
Hı hı.
Ha, kazıklamış diyorsun.
Hı hı.
Ya Fatma, sen ne diyorsun?
Hı.
Adam dayı oğlunun üvey oğlu. Altınların ne kadar olduğunu bilmez mi? Biz kimiz? Dış kapının çakallarıyız biz.
Ay anlarlarsa da zaten Hikmet'in maksimum sağ kulağını falan keserler. O da tek kulakla idare eder canım. Ha?
Ha. Ya doğru diyorsun. Fatma, bazen öyle fikirler veriyorsun ki böyle seni yatırıp geceden sabaha, sabahtan akşama fikirlerinden istifade edesim geliyor.
Ha? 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 Servet, istifade et benden aşkım. Faydalan benden Servet. Kızgın adam.
Servet bunu sevdi.
Kızgın adam. Kızgın adam. Zengin ve kızgın adam.
Of of. Bu bankta son kez zengin olarak oturuyoruz tavşan.
Biz bu bankta daha önce oturmamıştık ki aşkım.
Doğru söylüyorsun. Ben de hiç oturmamıştım. Ama mühim olan ne biliyor musun? Bu bankta sanki yıllardır oturuyormuşuz gibi hissetmek. Tavşan, ben var ya itin tekiydim. 4 günde beni bambaşka bir adam haline getirdin. Tavşan, ben var ya gittikçe bağlanıyorum sana. Şiir yazasım geliyor ama şu ellerimdeki ter Niagara şelalesi. Tavşanım.
Gökhan.
Ne Gökhan'ı ya, Necmi ben.
Aşkım, Gökhan arkanda.
Gökhan!
Necmi!
Ne yapıyorsun oğlum burada? Bizi mi röntliyorsun lan sapık?
Çok affedersin kardeşim, pardon. Hikmet'i kaçırmışlar da onu kurtarmaya gideceğiz. Müsaitseniz sizi de alalım dedim. Ha?
Bir de öyle bir mevzu var değil mi?
Kalk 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 hadi kalk.
Ulan Hikmet, bir romantizm bile yaşatmıyorsun ya.
Of! Saat kaçta arayacaktı bunlar?
2.30'da.
Saat kaç?
2.30.
Arıyorlar. Buyurun, ben Necmi, Hikmet'in kankisi.
Saat 4'te Kartal'daki balıkçı barınağında olun.
Tamam, orada olacağız.
Geç kalmayın, tamam mı?
Ya tamam, geç kalmayız.
Sahilden gelmeyin sakın. Bostancı Deniz Otobüsü çıkışında fena trafik var.
Yok, biz zaten E5'ten geliyoruz, İdealtepe'den aşağı ineceğiz kardeşim.
Ha, super. O zaman bekliyorum birader.
Eyvallah, öpüyorum birader.
Öptüm ne lan?
Bu ne biçim adam kaçırmak lan? Herif bana telefonda resmen yol tarifi yaptı ya be.
Herifler Almancı ya. Avrupa görmüşler neticesinde yani.
Ben size söyledim, bu işte bir iş var. Neden hiç polise haber vermeyin demediler ha? Neden tavşan kardeş?
Bana bak lan. Polise haber vermeyin demediklerine göre polise haber mi versek? Demediler ya.
Tabii tabii. Polise haber verelim. Hem Hikmet'ten olalım hem paralardan. Ortalığı karıştırma Fatma.
Lan.
Paraları veriyoruz, Hikmet'i alıyoruz. Olay bu kadar basit. Herkes Hikmet'e odaklasın.
Aynen.
Başka şeye odaklanmıyoruz.
Kim bilir ne haldedir yavrucak.
İnşallah bir şey yapmazlar çocuğa.
Onu duaları kurtarır.
Ne oldu lan Schweinsteiger? Kız! Atla lan ne oldu? Yoruldun mu? Ha? Daha hızlı vur lan. Yeter. Gol! Stuttgart!
Hikmet, senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada Mihriban ha? 25 yaşında taş gibi kızsın. Namusunla çalışacağına milleti dolandırıp çürüyorsun burada.
Akıl vermeye mi geldin?
Hayır, sana birkaç şey almıştım, onları getirdim.
Nasıl yani?
Temiz iç çamaşırı. Tam kız işi. Ayıcıklı falan, pembe biyeli. Sudoku getirdim sana. Akıl melikelerin gelişsin, Allah akıl fikir versin diye. Eski kaşar getirdim. Trakya'dan, organik. Bir kartonda sigara. Bol bol iç, tez vakitte geber inşallah diye.
Hikmet, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Dört deryanın deresini dört dergahın derbendine devrederlerse dört deryadan dört dert, dört dergahtan dört dev çıkarmış.
Senin o deryanın da derbendinde, devinde ben ta...
Vaktiniz doldu beyefendi.
Benim daha vaktim dolmadı hanımefendi. Söylenecek bir torba lafım var daha. Bir saniye ya. Bana bak kızım. Benim cebimde çakıl taşları, yüreğimde Palandöken'in karları. Ben Del Piero Hikmet. Adamın aklını alırım, aklını!
Beyefendi gelir misiniz?
Buna iki çift lafım var bak.
Benimle gelir misiniz?
Söylemeden gidersen gözlerim açık gidecek hanımefendi.
Lütfen gelir misiniz?
Bir dakika baksana!
Beyefendi.
Mihriban! Yemin ederim bak geberteceğim seni.
Aa, çıkar mısınız?
Çıkarım çıkmam sana ne ya? Allah Allah! Ay! Destur ya Allah!
Ulan buna ne dediniz lan?
Gebt euch, es nervt.
Mach ihn fertig! Gel! Gel! Los! Ne oldu lan? Lavuk ne oldu? Gel. Seni ben halledeceğim. Scheiße. Özür dilerim. Bilerek yaptım. <laughs> Ne oldu lan ha? Ufak tefek görünce karamürsel sepeti mi zannettiniz ha? Güç bende artık. Hikmet! Hikmet! Sen çok geri zekalı ve ben çok akıllı.
Saat kaçta arayacaklardı?
4'te.
Saat kaç? 4.
Ulan bunlar harbi Alman ha. Biz geldik lan. Siz neredesiniz?
Kusura bakmayın gelemedik. Hikmet'in alerjisi varmış. Kaşımak zorunda kaldık. Scheiße! <laughs> Necmi çabuk gelin lan. Ağzıma sıçıyorlar burada.
Hikmet! Ulan üvey oğul. Hikmet'in kılına zarar verirsen var ya senin ağzına sıçarız lan pezevenk.
Ne yapacaksın? Bizi nasıl bulacaksın? Bizim nerede olduğumuzu biliyor musun ki geri zekalı?
O da mantıklı.
Beni iyi dinleyin. Tam 22 dakika sonra Pendik ışıklara gelin.
Bana bak üvey oğul. Harbi kapadı.
Ne diyor?
22 dakika sonra Pendik ışıklara gelin diyor.
Neden 22?
Ay of!
Hadi gidelim.
Allah'ım ya.
Yürü yürü.
Of!
Yürü.
Yürü. Of of of.
Kesin yanlış ışıklarda bekliyoruz ha.
Abicim adam da düzgün bir tarif vermedi ki. Pendik'te bir tane mi ışık var?
Ya acaba bir arayıp konum atın mı desem?
Hı?
Ben size dedim bunlar amatör diye. Kolpacı bunlar, kolpacı.
Bir sus be Fatma be, bir sus be.
Ya hakikaten polise haber mi verseydik ya?
Arıyorlardır.
Neredesiniz lan? Schweinsteiger.
Planlar değişti. 15 dakikaya Kayışdağı'na gelin.
Vay arkadaş bu neymiş ama ya? Sabahtan beri Kartal Pendik gittik gittik geldik gittik gittik geldik. Bir Hikmet'e gelemedik be.
Bana laf mı çakıyorsun aptal? O laflar boy boy. Öpsün seni aslı kovboy.
Ver şunu ver, ver.
Kayınço.
Osuruktan teyyare. Selam söyle o yare. Adam olun lan! Adam gibi adam kaçırın. Adam gibi adam kaçıramayacaksınız. Adam gibi adam kaçırmayın lan! Adam olun lan!
Kayınço ver şunu. Söyle lan söyle Schweinsteiger.
Beni iyi dinleyin çakal sürüsü. Benimle polemiğe girmeyin. Kayışdağı'na gelin.
Tamam lan tamam geliyoruz.
Oğlum Kayışdağ. Sen ne heyecan yapıyorsun ya?
Adam gibi adam kaçırsınlar.
Ne heyecan yapıyorsun?
Böyle adam mı kaçırılır?
Oğlum hadi.
Eğer yaşarsan arkadaşlarını değiştirmelisin.
Hiç değilse benim arkadaşlarım var. Sen kendine bak. Alman birası sırf köpüksün lan.
Wer hat dich denn gefragt? Idiot! Çek lan!
Sıkalın abi. Bu lavukların sağa solu belli olmaz. Ulan üvey oğul. Geldik biz. Kayışdağı'nda köprünün altındayız.
Wunderbar! Atlayın şimdi arabaya, Haydarpaşa'ya gelin.
Yok ebenin Haydarpaşa'sı. Ulan madem Haydarpaşa'da buluşacağız, ne diye bizi Kayışdağı'na sürüklüyorsun? Bir ton trafik var zaten. Caddede her yer inşaat.
Bana bak Necmi. Direkt Haydarpaşa'ya geliyorsunuz. Hem burası tarihi bir yer. Nostaljik bir atmosferi var. Size de terapi gibi gelecek.
Sus lan, başlatma terapini. Kadıköy'ü bize mi anlatıyorsun? Kadıköy çocuğuyuz biz. Haydarpaşa'yı da sana yedirtmeyiz. Üvey oğlan. Ha! Kapalı yine ya.
Yine ne oldu? Ne yapıyoruz ya?
Babacığım hiç bana bakmayın. Bu herifler dengesiz. Haydarpaşa diyorlar şimdi de hadi.
Ne alaka abicim ya?
Gerçekten gerildim.
Oğlum Haydarpaşa'ya. Haydi haydi haydi.
Sakin ol.
Kızıyorum ya.
Hikmet, ciddi söylüyorum. Arkadaş çevren çok kötü. Yalnız kal daha iyi.
Niye milleti oradan oraya sürüklüyorsun lan ha? Niye direkt buraya çağırmıyorsun?
İnsanlara ızdırap çektirmeyi seviyorum. Ne yapayım? Tabiatım böyle.
<laughs> Tabiatınız. Acımadı ki, acımadı ki.
Acıyacak. Merak etme.
Geldiler işte bu delik.
Hikmet. Geldik kardeşim, merak etme. Kardeşim.
Del Piero.
Şerefsiz
Hoş geldiniz çakallar. Ben Dayıoğlu'nun üvey oğlu Şerafettin. Şerafettin Topmela!
Ne diyor lan topla la topla la. Kısa kesse sobaya uysun lan.
Gökhan lan atar yapmasana oğlum, hala ellerindeyim lan salak.
Özür dilerim Hikmet. Birden gaza geldim.
Abi, Şerafettin Bey. Hadi şu transferi yapalım abi. Hadi abi.
İçinizden biri çantaları bana doğru getirsin.
Hadi.
Ne yapıyor lan bu?
Ha.
Hop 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 dur, ne yapıyorsun?
Abi.
Lan.
Abi.
Getirdik parayı.
Abi.
Tamam dur. İçinizden biri çanta getirsin. Anam avradım olsun, o çantayı ben götürmem. Bu lavuklarla bağlantıyı ben kurdum zaten. Kayınço sen götür hadi.
Ben niye gidiyorum lan? Cüssesi en büyük benim diye. Göt altına ben niye gidiyorum hep? Fatma gitsin.
Yuh! Bu kadar erkeksiniz, utanmadan beni mi göndereceksiniz oraya?
Hadi lan oradan.
Servet.
Gökhan.
Fatma haklı. Servet götürsün.
Biri getirsin lan artık şu parayı.
Ben getiririm. Necmi, aşkım. Senin arkadaşın benim arkadaşım. Hem insan sevdiği uğruna kendini seve seve ateşe atar.
Tavşan.
Aferin kız.
Köfte. Güzel güzel. Hevesi kırılmasın. Alsın götürsün. Hadi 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 kızım.
Lan ne biçim insanlarsınız siz ya? Bu kadar erkek adam varken burada çantayı niye bu kız götürsün?
O zaman sen niye götürmüyorsun? Ulubatlı Hasan.
Vallahi çok ani oldu. Bana bir kal geldi ya.
Hadi artık. Bu kız kim lan? Bu niye getiriyor parayı?
Yengen, yengen.
Hayırlı olsun kardeşim.
Tavşan dur. Dur. Bırak çantaları.
Ay sus.
Üvey oğul. Sana iki çift lafım var. Parayı alacaksın ama adam olamayacaksın adam. Senin derdin ben ne? Hikmet'i bırak beni al.
Zaten Hikmet'i bırakıp paraları alacağım. Seni bir daha niye alayım geri zekalı?
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Hikmet'in ben abisiyim. Hikmet'i bırak beni al. Beni bırak parayı al.
Hüseyin abi ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun ya? Ay gırtlağını sıkayım.
Hayır! Arkadaşlar bir karar verin ya. Ben burada durayım mı gideyim mi? Bir şey söyleyin.
Dur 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 gitme dur.
Aa yeter! Saçmalamayı kesin. Kız tavşan git paraları ver Hikmet al gel. İçim şişti be. Hüseyin abi bakma aval aval geç sen de şöyle. Hadi.
Aman size de iyilik yaramıyor. Ben gidiyorum zaten.
Nereye gidiyorsun Hüseyin abi ya? Nereye gidiyorsun? Her olaydan sırt diye kaçıyorsun. Bu hikaye senin hikayen. Sonuna kadar buradasın.
Ya oğlum biraz sonra polis falan gelecek ya. Ben onun için kalabalık olmasın diyorum.
Ne polisi ya?
Polis mi?
Gelirken ben 155'e mesaj attım. Bizim yolumuz yol değil. Bu gidiş gidiş değil. Şu halimize bak. Bu ne lan kılıç kalkan?
Ne polisi ya?
Aha da polis.
Hayır.
<laughs> Ne oldu lan? Alman buldu o. Ne oldu?
Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Allah kahretsin Hüseyin abi. Yaktın bizi ya.
Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır. Oo, kaldır.
Otomobiller!
Kaçma lan. Dur burada.
Aşkım.
Tavşanım.
Al bunları. Al. Topla, topla, topla.
İşte bu be. İşte bu. Al polis.
Nasıl bir döngü lan bu? Her seferinde yeni bir macera, yeni bir umut ışığı. Ama sonumuz hep aynı. Polisimizin şefkatli kolları.
Abi bir saniye Fatma. Sen seviyorum bir tanem, sen seviyorum aşkım. Fatma. Abi emniyette muhasebeci iş var mı gözünü seveyim.
Hadi ticari bekleme yapma.
Abi.
Hadi, hadi.
Şey efendim biz sizinle işbirliği yaptığımız için siyah çantalardan bir tanesini alabilir miyim?
Tabii buyurun. Tatile de gönderin.
Allah'ını severseniz dövmeyin. Ben bugün çok dayak yedim ya.
Niye döveyim sen benim kardeşimsin ya.
Halk polis elene, hukuk nerede?
Hadi, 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 hadi.
Halk
Tamam. Korkma tavşan. Bizi 2 senede bir böyle emniyete alıp bırakırlar abiler.
Alın şunları ya. Alın şunları ya.
Nein! Nein! Ben Alman vatandaşıyım. Bir kılıma dokunamazsın.
Tabii, tabii, tabii. Buyurun, buyurun. Hadi. Al şunu, al.
Baba nerede? Hüsnü çoban alsın ya.
Hadi yürü, yürü.
Çoban alsın be. Hüsnü çoban alsın. Beni Hüsnü çoban alsın lan.
Yürü.
Beni Hüsnü çoban alacak.
Hadi.
Bırakın lan kayınçomu.
Al. Gir içeri. Gir lan içeri, gir. Gir içeri, al şunu.
Toplan, toplan, toplan. Hadi, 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 hadi. Kendine gel abi. Kalk abi, kalk. Hacı Hikmet gel.
Alın bunu da alın.
Gel, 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 gel.
Al beni, al beni, al beni. Al beni, al beni, al beni.